Dere boyu dar dediler, dere boyu dar dediler, geçemezsin zor dediler. Şu Malatya'dan bir yar sevdim, senin işin zor dediler. Vallah billah zor dediler. Şu Malatya'dan bir yar sevdim, senin işin zor dediler. Vallah billah zor dediler. Suda gelir akma yılan, suda gelir akma yılan, ne olur güzel bakma yılan. Çirkinden de güzel mi olur, sarı altın takma yılan, sarı altın takma yılan. Çirkinden de güzel mi olur, sarı altın takma yılan, sarı altın takma yılan.